Hanımefendiler için mezuniyet parfümlerine bakalım mı? Hadi. İlk önerim Carolina Herrera Very Good Girl Elixir. Bademli, kirazlı, pudralı ve vanilyalı bir koku. Çok ağır bir koku değil. Aşırı sıcak olmadığı sürece kullanılabilir ve çok iltifat alacağınız parfümlerden olacaktır. Mezuniyet günü yıldız gibi parlamak istiyorsanız Amouage Guidance'a da mutlaka göz atmalısınız. Baharatlı, çiçeksi ve sütümsü bir parfüm bu. Bundan daha iyi bir kadın parfümü önerim yok. Bol iltifat almak istiyorsanız Amouage Guidance kesinlikle gözüm kapalı önerilerimden olacaktır. Marc Antoine Barrois Tilia parfümünü seçebilirsiniz. Dingin ve aromatik bir koku, ıhlamura odaklı bir parfüm. Ama yayılımı çok yüksek, fark edilirliği çok yüksek. Mezuniyet günü kesinlikle fark edilirliğinizi çok yükseltecek parfümlerden. Valentino Donna Born in Roma. Genel beğenisi yüksek, tatlı, aromatik bir parfüm bu da. İltifat almak ve çevrenizdeki insanlar tarafından fark edilmek için yine birebir tercihlerden olacaktır. Sıcak havalara biraz daha uygun olsun derseniz son olarak da Estee Lauder Bronze Goddess Nude parfümünü öneririm. Beyaz çiçekli, kremsi ve tatlı bir parfüm. Güneş kremine yakın bir koku. Kadınların üzerine çok beğenilen bir D N A zaten. Hem kibar bir koku hem fark edilirliği olan bir koku. Çevrenizden mutlaka fark eden olacaktır bu parfümü de. Evet, kadınlar için de bunları önerebilirim mezuniyet parfümleri olarak. Daha fazla öneri için takip etmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.